Arkadaşlar çok teşekkür ederiz.
Basın mensuplarını ve değerli sporcularımızı.
Biz müteahhit edenlerin için size çok teşekkür ederiz.
Adım Onur Çimen, Çiğli Esentepe Spor'un U11'inde oynuyorum. Bize böyle bir saha kazandırdığınız için Tunç Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Gerçekten zor zamanlardan geçiyoruz. İzmir tarihinde ilk defa çok büyük felaketlerle karşılaştık. Depremler, tsunamiler ve nihayet geçen gün deniz taştı. Büyük felaketler yaşadık. Bütün bu felaketler içinde yüzümüzü güldüren tek şey sizin sevinciniz, sizin mutluluğunuz. Ben de sizi çok seviyorum, çok, çok seviyorum. Atamız diyor ki, Cumhuriyeti emanet ederken gençlere, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller kurtaracak diyor. Emin olun, geleceğimizi sizler aydınlatıyorsunuz. Sizlerin güler yüzünüzü gördükçe geleceğe dair umutlarımız büyüyor. Halı sahalar, maddi yardımlar, hepsi feda olsun size.
Hepsi feda olsun. Çok daha fazlasını hak ediyorsunuz. Özellikle amatör spor kulüplerimizin hocalarına, yöneticilerine buradan seslenmek istiyorum. Siz kocaman yüreklerinizle bu çocuklara sahip çıkıyorsunuz ya, helal olsun hepinize. Helal olsun. İyi ki varsınız. Geleceğe dair bizleri umutlandırıyorsunuz. Bugüne kadar yaptıklarımızın çok daha fazlasını sizler için yapmaya devam edeceğim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum.
3 seneden beri bize her türlü desteği veren abimiz, büyüğümüz, sevgili Tunç Başkanımıza teşekkür için bulunuyoruz arkadaşlar. Sevgili Başkanımız görevde olduğu süre içerisinde özellikle pandemi dediğimiz olay yaşandığı zaman arkadaşlar spor yapmamız bizleri evlere kapatıldığı zaman kulüplerimize o zaman dahi nakdi yardım verdi. Evet, Allah razı olsun senden. Tesisler olmazsa bizlerin spor yapma şansı yok. 37 sahamızda arkadaşlarımız çalışma yaptı. O kadar güzel yatırımlar yaptı ki başkanımız. O kadar güzel, temiz bir yüreği var ki başkanımızın. Biz seni seviyoruz başkanım. Biz senin yanındayız başkanım. Şimdi değil, ölene kadar sen nereye biz oraya. Bu sporcular seni seviyor abi. Yaptıklarınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız abi.
Mazlum Muammer Şentürk. Ben Gaziemir Kulüpler Birliği Başkanıyım. Aynı zamanda Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nda Başkan Yardımcısıyım. Aşağı yukarı 300 bine yakın sporcumuz var. Sağ olsun Tunç Başkanımız bugüne kadar görmediğimiz derecede bizi ve amatör camiasını önemsiyor. Sağ olsun, bu yaptığı ilk değil. Bu yardım bizler için çölde bir damla su kadar değerli. İnanın bir can suyu oldu. Neden? Çünkü bizler kulüp başkanları veya diğer yöneticiler hepsi emekli. Bu tür yardımlar olmadığı müddetçe biz bunu tam olarak yerine getiremeyiz.
Ela Soylu. Çok teşekkür ederiz öncelikle. Bu destekler için çok mutluyuz, çok sevinçliyiz.
İsmim Nisa Arıcı. <laughs> Burada olmaktan gurur duyuyoruz. Gayet güzel bir yer. Gelecekte futbolcu olmayı planlıyorum.
İleride tek. Ben sporu çok seviyorum. Futbolla hayallerim var. Hem ailem için hem kendim için. Her türlü destek, her türlü her şey yapılıyor.
Emine Esma Mutluer. Şöyle söyleyeyim, öncelikle spor benim için aslında hayatı ifade ediyor. Ben spor çok seven bir insanım. Özellikle zaten futbola çok ilgi alanım var. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde de bize tanınan sahalarda antrenman yapıyoruz. Onların da bize katkıları çok oluyor. İnşallah daha büyük yerlere gelip güzel futbolcular oluruz.
Hatırasını takdim etmek isterler. Için.
Güzel. Sayın Hamdi Kutbol alkışlarınızla çok teşekkür ediyoruz. Kendilerini sahnemiz Sayın Türksoy'un elinden teşekkür plaketini alıyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Katkılarınız Sayın Acar Bey de unutulmaz günde bu kıymetli hatıra İzmir'de amatör sporun gelişmesine vermiş olduğu. Çok sağ olun efendim.
Büyüksün başkanım. Büyüksünüz başkanım. Her şey için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Büyüksün başkanım.